Ulan Kadir, ulan Kadir, ulan Kadir, bizi düşürdüğün şu hale bak ya. Ulan millet bizi ağzıyla değil götüyle gülecek.
Abicim bu kadar üstüme gelmeyin ya. Bizim kostümcü Namık'tan aldım. Parasız bu kadar oluyor.
Hadi, hadi, hadi.
Biletlerinizi görebilir miyim?
Biletli miydi kardeş?
Nereden alıyoruz biletleri?
Görmüyor musunuz?
Bak demedi deme, bu memlekette yakında havada parayla olacak.
Şimdi dünyanın bir ucundan çok değerli sanat eserleri getiriyorlar değil mi? Bedavaya gösterecek halleri yok. <laughs> Hanımefendi iyi günler. Üç kişi kaç lira acaba?
750 lira.
Yok anasının amı.
Pardon?
Halasının camı diyor. Allah Allah, niye böyle bir şey dedi ben de anlayamadım ya. <laughs> İyi günler abla.
Abi 3 bilet 750 lira olur mu ya? Emekli maaşı Allah canımı alsın ya.
Oo Kadir, ne haber?
İyidir abicim. Sizden ne haber?
Seni gördük daha iyi olduk Kadir. Dün akşam 400 liralık hesaptan 200'ü versen diyorum.
Anlamadım abicim, ne 200'ü ya?
Almaza yatma Kadir. Dün gece rakı ısmarladın herkese. 400 lira hesap geldi, 200 bıraktın. Bankamatikten para çekip geliyorum demedin mi?
Abicim uzatma, akşam uğrar bırakırım ya.
Ya çapından şeklinden utan be kardeşim. Hep yalan, hep yalan.
Abi bizi siken bu Kadir. Vallahi diyorum bak.
Öyle mi diyorsun?
Lan sen dün gece GBT'ye geldim 200 lirayı polise verdim demedin mi? He? Lan oğlum biz o parayla kıyafet almayacak mıydık?
Hep bir hüküm, hep bir ön yargı be. Abicim ben bir risk aldım. Tutsaydı kahraman olacaktık. Tutmadı, rezil olduk.
Lan neymiş lan? O risk neymiş? Ne riski aldın sen? Neymiş o?
Bizim Şevket abiyi gördüm abicim. Şevket abinin var ya cüzdanı cüzdan değil, akordeon.
Birader?
Dedim bir abicim rakı ısmarlayayım Şevket abiye. Belki bir funduna getirir de bizim 1 milyon ondan alırım hiç uğraşmadan ya. Çünkü Şevket abi de beni sever. Parasını sakınmaz. Ama gel gör ki abicim Şevket abi de ne ağalık kalmış ne beylik abicim. Paralar yalan olmuş. Ağalık da kalmamış, beylik de kalmamış abicim.
Tamam lan, demagoji yapma. Bir şekilde polisi Şevket abi de paralar gitmiş. İçeri nasıl gireceğiz sen onu söyle.
Kardeş neredesiniz ya? Kaç saattir sizi bekliyoruz. Koller taşınacak.
Yürüyün lan.
Aa, hiç merak etme güzelim. Yakında çok uzun bir yolculuğa çıkacaksın. Burada çok bekletmeyeceğim seni.
Tabloyu kıskanmaya başladım.
Ne kadar güzel değil mi?
Güzel mi Bay Brown? Bu gerçek bir şaheser. Buna güzel demek hakaret olur.
Hı hı. Bu gece detayları konuşmak için size geleceğim.
Sizi bekleyeceğim Bay Brown.
Hadi gidelim mi artık?
Nasıl buldunuz?
Ben şişelerden birini arakladım. Mekanda bunu meraklısına pahalısından kakalarım.
Sanki mekana da Trump geliyor ha.
Lan sen... Nevzat abi biz bunlardan hangisini çalacağız abi?
İstersen gel güvenlik görevlisine soralım. O bize bir fikir verir piyasasıyla ilgili falan.
Lan biraz sessiz olun. Dikkat çekip abuk subuk hareketler yapmayın. Bana bak. Şimdi her tarafa dağılın. Güvenlikle ilgili her şeyi inceleyin. Benim gözümden bir şey kaçarsa siz bana söyleyeceksiniz. Mekanda konuşacağız hep bunları.
Ortaklığımıza.
Demir tavında dövülür çocuklar. Sergiye gireceğiz, tabloyu alıp çıkacağız. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Peki ya alamazsak abi?
Alamazsak da o deli herifin elinde ölmekten ya da dayak yemekten daha iyidir. Ben hayatımın 20 yılını devlet dairelerinde şerefli bir memur olarak geçirdim. Bu yaştan sonra dayak yemek koyuyor bana.
Nevzat abicim haklı.
Doğru doğru söylüyor. Nevzat abi doğru söylüyor yani.
Peki ne zaman yapacağız abicim?
Yarın akşamüstü sergi kapandıktan sonra. Yalnız bize araba lazım.
Ben ayarlarım.
Lan bana bak Kadir, bu kıyafet işine dönmesin lan. Şş, ayarlayamayacaksan söyle lan.
Nevzat abicim, bundan önce bazı hatalarım olmuş olabilir, kabul ediyorum. Fakat bu saatten sonra bu iş hata kaldırmaz abicim. Nevzat abi candır Cengiz. Nevzat abimi üzmeyin.
Aynen, aynen, aynen.